Evinizdeki orkideniz çiçekleri solduktan sonra bu şekilde yavrulamış olabilir. Şimdi yavruyu oradan alıp yeni bir saksıya ekleyeceğiz. Böylece yeni bir orkidemiz olacak. Şöyle yakın bir yerden keselim. Evet, elimizde artık çoğaltabileceğimiz bir orkidemiz var. Saydam saksı tercih ediyoruz. Çünkü orkideler köklerinden de fotosentez yapıyor. Köklerinin açıkta kalması gerekiyor. Herhangi bulabileceğiniz böyle plastik bir kabın içerisine de olabilir. Ben bahçedeki çam ağacının gövdesinden biraz kopardım bunları. Siz de bundan faydalanabilirsiniz. Mutlaka orkide toprağı almanız gerekmiyor. Yeterince doldurduktan sonra orkidemizi üzerine koyacağız. Ve etrafına yine talaşlardan doldurmaya devam edeceğiz. Şöyle. Şimdi hazırladığımız bir suyla e, orkidelerimizi daha sağlıklı yetiştireceğiz. Hazırlayacağımız suyun içerisine muz kabukları koyabiliriz. Değişik meyve kabukları da koyabilirsiniz. Belli bir süre bekletelim bunları. Daha sonra bununla sulayalım.
Evet, aradan beş ay geçti. Şu anda kış aylarındayız, Ocak'tayız. Ama e, orkidemiz bir e, çiçek sapı verdi. Tahminen iki ay içerisinde e, çiçeklerin üzerinde göreceğiz. Evet, aradan yedi ay kadar geçti. Orkidemizin çiçekleri gayet sağlıklı görünüyor. Tahminen bir üç dört ay kadar çiçekler üzerinde kalacak. Yine haftada bir iki kere spreyle sulamaya devam ediyorum.